Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İslam medeniyet tarihinde şu ana kadar tanımlamalar ve kavramlar üzerinde durduk. Özellikle kültür ve medeniyet kavramlarını etraflıca ele almaya çalıştık. Çok geniş boyutlu konu bunlar. Bu konularda inşallah daha detay okumalar yapmak isterseniz kitap tavsiyelerinde bulunabiliriz. Bu derste İslam medeniyeti özelinde biraz giriş yapacağız. Bir okuma yapmaya gayret edeceğiz. Bunun için de öncelikle yani şu ana kadar yapmış olduğumuz tanımlamalar ışığında, yani kültür ve medeniyet tanımlamaları ışığında İslam medeniyetini ele almaya çalışacağız. Yani İslam medeniyeti burada nereye oturuyor? Üzerinde temel olarak duracağımız konu tam da bu. İslam medeniyetinin doğuşu tabii ki nasıl meydana geldi ve doğuşunu etkileyen faktörler oldukça önemlidir. Çünkü sonrasında yani ilerleyen haftalarda şöyle bir atıfta bulunacağız. Diyeceğiz ki hani o ilk haftalarda doğuşunu etkileyen faktörlerden bahsetmiştik ya diyeceğiz. İşte o faktörleri tersine çevirdiğimizde veya yok ettiğimizde İslam medeniyetinin de ortadan kalkmaya yüz tuttuğuna şahit olacağız. Medeniyet kaybolmaz. Yani daha doğrusu aslında hiçbir medeniyet kaybolmuyor. Muhakkak bir medeniyet başka bir medeniyete bazı yönlerini, özelliklerini transfer ediyor. Çünkü bunu sıfırlamak mümkün değil. Bizim düşüncemiz öncenin üzerine basamaklar çıkarak yapma üzerine kurulu. Yani zihnimiz böyle algılayabiliyor. Öncesinde bir şey yoksa şu anda da yani sıfırdan kimsenin düşünmediği bir şeyi yapman çok zor. İcatlarda bile böyle değildir. Yani icatların da evveliyatı vardır. İslam medeniyetinin doğuşunu etkileyen faktörler. Nelerdir bunlar? Burada kısaca başlıklar halinde bunu ele alacağım. Yine dediğim gibi yani süremizin el verdiği müddetçe, çünkü hepsi başlı başına genişçe ele alınması gereken konulardan biri.
Önce dille başlıyoruz. Dil, yani lisan. O kadar önemlidir ki, çünkü insanı insan yapan en önemli faktördür dil. Dil sayesinde insan insan olur. İnsanın bariz vasfı lisan sahibi olmasıdır. Hatta işte Kur'an-ı Kerim'e atfen söyleyecek olursak, Hazreti Adem'e bahşedilen en önemli özelliklerden biri bu değil midir? Yani onun e, meleklere üstün gelmesini sağlayan en önemli yönü beyan değil midir? İsimlerin öğretilmesi ve bu öğretilen isimlerin beyanı değil midir? E, beyan neyle olacaktır? Öncelikle lisanla olacaktır, dil ile olacaktır. Onun için e, dil konusu oldukça önemlidir ve aslında şuradan bunu sağlamasını yapmak mümkün. Hakim medeniyetler veya hakim kültürler daha alt seviyedeki başka kültürleri veya medeniyetleri eğer asimile etmek isterse veya yok etmek isterse veya onu bir şekilde piyasadan kaldırmak isterse ilk müdahil olacağı alan dildir, lisandır. Bunun dünya tarihinde o kadar çok örneği vardır ki, onun için ki biz ülke olarak, yakın tarih olarak bunun canlı şahitliğini yapıyoruz. Ve modern dönemde de dil konusundaki sıkıntıları herkes ikrar ediyor. Yani özellikle yeni neslin adına ne denirse denilsin X, Y, Z, alfa hiç fark etmez. Özellikle yeni neslin dil konusundaki problemleri ve bu konudaki açmazları ve aslında konuşamamaları. Çünkü e, dil olmayınca veya zayıflayınca insan konuşamaz, beyan edemez. İnsanın en bariz vasfı beyan demiştik değil mi? E, beyanın olması için e, tabii ki dil şart. Yoksa hindi gibi oturursun, kendi kendine düşünürsün. E, dışarıdakiler onlar hiçbir şey anlamazlar. İşte dil o açıdan medeniyetin de kurucu kodlarından biridir. Kurucu unsurlarından biridir. Ve bunun devamında aslında sanat gelir. Yani e, hatta kültür medeniyet ayrımında da bunu biraz netleştirmeye çalışmıştık. Özellikle neden medeniyet olarak somutlaşıyor? Burada sanat, yani insan eserleri, insanın her türlü eylemleriyle, bu sadece fiili eylemler olarak düşünmeyin, yani düşünsel eylemleriyle de ürettiği O şeylerin tamamına sanat diyebilirsiniz. Sanat deyince ne bileyim aklınıza sadece resim yapmak mı geliyor? İnsanın her türlü hakikaten planlı, düşünceli ve estetik dışa vurumudur duyguların. Ve bu açıdan dille birebir gider. Çünkü burada dili çok iyi kullanırsanız, dilin inceliklerini yakalarsanız ortaya müthiş sanatlar çıkar, estetik çıkar, belaat çıkar, şiir çıkar, edebiyat çıkar, yazınsal ve düşünsel her türlü eserler çıkar. Başka insan unsuru. Çünkü Kur'an-ı Kerim insana indi değil mi? İnsana geldi. İnsan için geldi. İnsan için indi. İnsanı insan yapmak için reçeteler getirdi. Ayetler bunun için indirildi. Ayetler bunun için kıyamete kadar geçerli. O zaman insan merkezdedir. Yani insanı merkezden aldığınızda elinizde hiçbir şey kalmaz. İnsan merkezden kaydığı zaman nesne konumuna düşer. Yani çatıdaki bir kiremitten, ne bileyim işte e, denizdeki bir gemiden hiçbir farkı kalmaz. Nesne konumuna düşer. Burada insanın merkezi unsur olması oldukça önemlidir ki Kur'an-ı Kerim'de bunun karşılığı olarak ifade edilen kavram nedir? Hilafettir. Hilafettir. Yani Bakara suresinde, Lokman suresinde çok bariz zikredilen, yani yeryüzünde ve gökyüzündeki her şeyin insan için yaratılması, insan için yaratılmış olması, yani şu soruyu akla getirmiyor mu? Allah Allah, İnsanın bu kadar önemi nereden geliyor? Niye bu kadar önemlidir insan? Çünkü dünyanın merkezinde insan vardır. Bu kadar nettir. Onun için İslam medeniyetinin merkezinde de insan vardır. Her şey insan içindir. İnsan üzerinden her şey planlanır. Yani bir kaldırımın nasıl yapılacağından tutun bir ağacın nasıl dikileceğine kadar, şehrin nasıl inşa edileceğine kadar, evlerin nasıl planlanacağına kadar tamamı insanı merkeze koyarak yapılmalı.
Yine altını çiziyorum. İnsan merkezden kaydığı anda hastalıklar başlıyor. Şehir kokuşmaya başlar, insanlık kokuşmaya başlar. Modern dönemde özellikle Batı kültürü, buna medeniyet demeyi tercih etmiyor birçok araştırmacı. Batı kültürünün merkezinde insan yoktur. İnsan orada nesnedir. Onun için Batı kültürünün temelinde sömürü vardır. Her türlü sömürü. İnsan da bunun en önemli faktörüdür. Yani sömürülen en önemli kavramlardan biridir insanlık, insaniyet. Boyutlu. İletişim doğal olarak hani insan unsurunun olduğu, dilin olduğu, sanatın olduğu bir yerde iletişim meydana gelir. İletişim de çok boyutludur. Yani sadece iletişim denildiğinde konuşmayı herhalde anlamıyoruz. Her türlü iletişim. Yani sözlü, sözsüz hiç fark etmez. İletişim. Bu iletişimin içerisine siz teknolojik aygıtları bile koyabilirsiniz. Bunlar da iletişim vasıtalarıdır. Telefonu koyabilirsiniz, ne bileyim bilgisayarı koyabilirsiniz, bir ressamın tuvalini koyabilir, her türlü iletişim kanalı. Yani başkasına mesaj aktarma kanalları. Bu da çok boyutludur ve bu da medeniyetin kurucu unsurlarından biridir. Hukuk zaten ilk haftalardan, ilk derslerden birinde şunu söylemiştim. İnsanların toplu yaşadığı yerler, beraber yaşadığı yerler, işte buralara şehir diyor. Şehrin olması demek şu demektir, sorun demektir. Şehirde sorunlar meydana gelir. İnsanların toplu yaşadığı, beraber yaşadığı yerlerde sorun meydana gelir. Hukuk denilince herhalde mahkemeyi algılamıyoruz sadece. Mahkeme işin son boyutu. Yani aksamalar çoğalmış, çoğalmış, çoğalmış ve birileri de diyor ki ya bu aksatanları bir cezalandıralım. Bu son boyut, son noktası. Buraya gelinceye kadar koca bir hukuk dünyası var. Yani insan Allah ilişkisinden tutun, bunun hukuki boyutu var. İnsan Allah ilişkisi, insan kainat ilişkisi ve insan insan ilişkisinin tamamında işte bu hukuk caridir. Çok boyutludur. Ve temelinde aslında e, İslam düşünce e, tarihinde bunların belki tamamını ifade eden çok güzel bir kavram vardır. İhsan.
Coğrafya, çünkü bir yerde yaşıyoruz. Yani insan bir yerde, yeryüzünde bir kara parçasında yaşayacak ve bu toplu olarak yaşadığı şehirleri inşa ederken de böyle bir coğrafyayı kullanmak durumunda. E, coğrafya insan üzerinde etkilidir. Yani soğuk bölgelerle sıcak bölgelerin insan yapısı farklıdır. Kuzey ile güneyin insan yapısı farklıdır. Coğrafya ile ilgili aslında işte İbn Haldun'dan tutun birçok düşünce adamında çok geniş açılımlar görürsünüz. Coğrafyanın insan üzerindeki etkileriyle ilgili, yani insanın coğrafyasının ürünü olduğuyla ilgili önemli tespitler vardır. Çünkü yani biz insan olarak, yani her ne kadar bazı insanlar diyelim daha doğrusu, kibirde dağları aşmaya çalışsa da sınırlarımız var. İşte coğrafya da onlardan biridir. Yani ona ona göre hani hareket etmek gerekiyor. Yani o bölgeni tanıyacaksın, ortamı tanıyacaksın. E, coğrafya insan üzerinde oldukça etkilidir. İnsan fıtratı üzerinde de etkili olduğu söylenir. Yani coğrafi özelliklere göre, işte bölgenin özelliklerine göre insan yapısının da değişebildiği ile ilgili birçok çalışma vardır. Ki İbn Haldun bu konuda fikir beyan edenlerden biridir. İnsan coğrafyanın ürünüdür gibi bir cümle kurar. Bu önemlidir. Bu ne, bu ne demek peki? Yani ne işimize yarayacak bu? Bulunduğun ortamı tanıman ve tanımlaman gerektiğini ortaya çıkarır. Ortamı bilmezsen neyi nasıl yapacağını çok kestiremezsin. Ortamı tanıyacaksın. Coğrafyanı tanıyacaksın. Yani hangi bölge, hangi faktörler sana faydalı, zararlı, oraya göre çözüm nasıl geliştirilir? Bunlar üzerinde daha rahat kafa yorarsın. Sağlık ve güvenlik kurumları, tabii şehir olduğu zaman otomatikman sağlık kurumları devreye girer. Hatta yani modern dönemde de böyledir, geçmişte de böyledir. Bir medeniyetin gelişmişlik seviyesini ifade eden en önemli kurumların başında sağlık ve güvenlik kurumları gelir. Çünkü insanın olduğu yerde tabii ki hastalıklar meydana gelecek. Burada bence iki boyutu düşünmek gerekiyor. Hani sadece hasta olduğumuzda değil, İnsanı hasta etmemek için bir de yapılan çabalar var. Koruyucu hekimlik dediğimiz ki bu çok önemlidir ve İslam medeniyetinde bununla ilgili birçok şey kayıt altına alınmıştır. Koruyucu hekimlik. Yani hasta olmamak için alınacak tedbirler. Bireysel olarak düşünülebilir, şehirsel olarak düşünebilirsin, coğrafi olarak düşünebilirsin, çok boyutlu. Ve güvenlik kurumları, çünkü bir şehri şehir yapan eminliğidir. Eğer o şehirde emniyet yoksa o şehir, ki Farabi de bunu deklare eder, o şehir kokuşmuştur. Ve o şehir sadece maddi unsurların ayakta kaldığı bir şehir, bir yer halinde gelir ki orada insanın yaşaması bir eziyet halini alır. Sağlık ve güvenlik kurumları onun için medeniyetin temelindedir. Ve bu konuda bizim medeniyet tarihinde ki Hazreti Peygamber döneminden itibaren bunu zaman zaman ele alacağız. Hazreti Peygamber döneminden itibaren bunun prensipleri vaz edilmiş ve daha sonra kurumsal hüviyette baktığımızda özellikle Abbasiler döneminde hastaneler ve yine özellikle Selçuklular döneminde hakikaten de işte darüşşifalar, yani bunların olmadığı bölgeler yok. Ve devam ettiğimizde oradan işte Endülüs veya Osmanlı'ya geldiğimizde de aynı şeyi görürsünüz. Yani şifahaneler o kadar önemli hale gelmiş ki insanı merkeze almaktan bahsetmiştik ya. İnsan merkezde olduğunda doğal olarak sen önce bu insanı hasta etmemek için ortam oluşturursun ve o kadar tedbir aldın ama insan gene hasta olur, olabilir. Peki hastalığını nasıl iyileştireceksin? Bak buna çözümler bulmak, kafa yormak. Yani medeniyetin göstergesidir bu. E, güvenlik de böyledir. Yani Farabi'ye atfen şehrin kokuşmuşluğu vesaire e, o kadar önemlidir ki yani bir insan bir şehirde kendini emniyette hissetmiyorsa yani o şehir e, medeni bir şehir değildir. Kimsenin kimsenin umrunda olmadığı bir yer haline gelir ki bu söylediklerim size çok tanıdık gelmiş olmalı. Yaşadığımız dönemde yani birçok şehir ne yazık ki bu halde. Yani artık hani biri sokağa rahat çıkamıyor. Çünkü işte trafik, trafik kazaları, işte e, bilinçsiz sürücüler, kuralsız sürücüler vesaire. Sonra yol yollardaki garip garip tümsekler, çukurlar vesaire. Yani çok da umurunda değil birçok insanın. Binaların sağlıksız yapılanması, yani işte medeniyetin temel göstergeleri. Ekonomik yapı, Kurumsal ve güçlü bir ekonomik yapı. E çünkü hani insanın e, maddi olarak hayatını devam ettirebilmesi için bu şart. Bir ekonomik faktör gerekiyor ki medeniyetin de e, ana e, direklerinden biridir ekonomi veya para. E çünkü e, insanın e, maddi ihtiyaçlarını karşılama, tedarik etme ve bununla ilgili yöntemler, işte iktisat, işletme vesaire, ticaret, birçok şey çok boyutlu devreye giriyor. Burada işte İslam medeniyetinin bariz vasıflarından biri tam da budur. İnsanı merkezde tutan bir ekonomik model ortaya koyması. İnsanı sömüren değil. Çünkü insanı merkeze koyan bir sistem insanı sömürmez, tam tersi ihya eder. Ama işte kapitalizm gibi insanı bir nesne konumuna, sadece bir maddi unsur e, derekesine düşüren sistemler sömürür. Her türlü sömürür. Yani o sömürerek beslenir çünkü. Burada ahlak, din, herhangi böyle kavramlar yoktur. Maneviyat, e, bu tip kavramlar olmaz. Çünkü bu kavramlar e, onun doğasına zıttır zaten. Orada asıl olan kapitaldir. Orada asıl olan maldır. Ve orada asıl olan tüketimdir. Tüketim de ne yazık ki bu görülmeyen bir şey değil, görülüyor. E, tüketimin aşırılığı insanı e, sömürgeleştirir ve hani kendisi sömürüldüğü gibi o insan başkalarını da sömürmek için her türlü yolu kullanır. Kolay yoldan para kazanma, helal haram hiç umurunda olmadan para kazanma, ne bileyim işte e, bulunduğu ortamı buna göre dizayn etme. Tam da işte kapitalin insanı getirdiği yer burasıdır. Çünkü kapitalizm veya kapitalist sistemde insan bir maldır. Bir mal konumundadır. Onun için de yani geçmişten günümüze, yani kapitalizm yani çok da yeni bir kavram değil, insanlık tarihiyle başlıyor aslında. İnsanın hani sadece maddi bir varlık olarak görülmesiyle başlıyor. İnsan bir insanı çok rahatlıkla sömürebilmiş. İnsan etrafındaki tüm varlıkları çok rahatlıkla sömürebiliyor. Tarih boyunca böyle, muhtemelen kıyamete kadar da böyle olacak. İslam zaten burada devreye girer. Dinler burada devreye girer. İnsanın bu kapitalist duygularını eğitmek için.
İşte Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde vurgulanan işte israf, haddi aşmak. Çünkü israfta da sömürü var. Sömürürsün. Yani yemediğin şeyi alırsın, çöpe atarsın. Sen o gıdayı, o emeği, her şeyi sömürmüş oluyorsun. O ekmeğin ortaya çıkması için ne kadar unsurun bir araya gelmesi gerektiğini bir düşün bakalım. Ne kadar toprak ekilmesi gerekiyor, çiftçi gayret göstermesi gerekiyor, işte harcanan emek, gübre, yani tüm bunlar çöpe gidiyor değil mi? Ama ne? Param var, alıyorum. E parayı nereden kazandın sen? Parayı hayvanlardan mı kazanıyorsun? Uzaydan mı kazanıyorsun? Mars'tan mı kazanıyorsun? Senin kazandığın para diğer insanlar üzerinden kazandığın para. Onun için bir insan yani istediği kadar zengin olsun, benimdir, benim param, istediğim gibi harcarım diyemez ki. Çünkü senin onu kazandığın e, insanlara zarar veremez. Onları sömüremezsin. Sadece gıda boyutunda düşünmeyin. Yani işte zaman, emek, gayret, her türlü maddi manevi birçok boyutlarıyla önemlidir. Şehirleşme zaten üzerinde durduğumuz temel faktör. Yani medeniyet kavramını ortaya çıkaran faktör şehirleşme ve burada İslam'ın öngördüğü kesinlikle sağlıklı bir şehirleşme. Başka e, göç, hicret, yer değiştirme. Yani insan gruplarının hareketleri, e, bunlar da e, medeniyetlerin doğuşunu etkilemişler insanlık tarihi boyunca. İşte büyük göçler vardır, küçük göçler vardır. E, bunlar insanların gelişimini etkiliyor doğal olarak. Çünkü insanlar zorlandığı bir ortamdan daha müreffeh yaşayabilecekleri ortamlara göç ediyorlar. Hicret, e, İslam tarihinde, hicret kavramında bu bapta düşünebilirsiniz. İstikrarlı bir siyasi sistem. Çünkü bir şehirden bahsediyorsanız, insan topluluğundan bahsediyorsanız, doğal olarak topluluğun bir yönetim mekanizması olması gerekiyor. E, yönetim mekanizmasına da biz siyaset diyoruz. Onun için siyaset kavramı İslam'da çok önemlidir. Ama kesinlikle siyaseti politikayla karıştırmayın. Politika e, nevzuhur bir kavramdır. Yani sonradan insanların ürettiği bir kavramdır. Ki yani mana itibariyle de çok hoş manalara gelmiyor. O da bir çözümdür. Ama İslam'ın burada öngördüğü ana kavram siyasettir. Bununla ilgili de inşallah ileride bir açılım yapacağız. Sağlıklı eğitim, bak eğitim. Çünkü insanın halife olması ve halifelik makamında kalması eğitimle alakalı bir şeydir. Çünkü eğitim e, insana sınırlarını öğretir.
İnsana sınırlarını öğretir, görevlerini öğretir. Eğitimin temel amacı budur. İnsanı, insanı kamil yapmak. İnsanı hilafet makamında tutmak. Çünkü o makam sabit değil. Evet, doğuştan halife adayı olarak doğuyor herkes. Tüm insanlar böyledir. Ama o makamda kalabilmek öyle her baba yiğidin veya ana yiğidin harcı değildir. Dinler bunun için e, değişik zamanlarda gelmişler, peygamberler bunun için gelmişler. Yani çünkü unutulmuş, insan bunu unutmuş, görevini unutmuş e, ve o çıkıntılar, e, gelen çıkıntılar, meydana gelen çıkıntıları törpülemek gerekiyor. İşte peygamberler geliyorlar bir eğitici olarak insanlara, değil mi, bunu öğretiyorlar. Peygamberlerin temel görevidir bu. E sadece peygamberlerin mi? E tabii ki değil. Emri bil maruf nehy anil münker. Bunu yapacak olan en önemli grup eğiticilerdir. Onun için e, bir ülkenin gelişmişlik seviyesini eğitim, eğitime bakarak karar verebilirsiniz. Eğitim o kadar önemlidir. Çünkü insanı e, medenileştiren, insanı yontan, insanı bir sanat eseri haline getiren kavramdır eğitim. Bununla ilgili de yine dediğim gibi ileride belki bir açılım yaparız. Çünkü bu kavram da çok önemli ve hakikaten yani hepimize yüklenen ana kavramlardan biridir bu. Eğitici olmak. Hani eğitici olmak derken tabii sağ hep başkalarını eğitmek olarak algılamayalım. Önce nefsimizi eğitmek. Önce kendimizden başlamak. Kendinden başla, kendini eğiten başkalarını da eğitir. Kendini eğitemeyen başkalarını sadece emreder. Günümüzdeki eğitimin açmazlarından biri bu değil mi? Yani öğrenciye X öğretmeni, yavrum sigara içmeyin yasak. E kendisi içiyor. Hazreti Peygamber bu konuda hakikaten en güzel örnektir. En kaliteli muallimdir Hazreti Peygamber. Buna da zaman zaman değineceğiz inşallah. İslam medeniyetinin doğuşunu etkileyen temel faktörler. Bunların ayrıntıları ileride gelecek ama şimdiden e, belki kısa bir e, özet tarzında bunu ele almış oldum. Şimdilik bu kadar yeter. Devamını inşallah bir sonraki derste aktarmaya gayret edelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.